Bugün kitap okumuyor musun?
Samuel, buraya gel. Dinle. Gardiyanlar. Şarkı söylüyorlar.
Evet, muhtemelen sarhoşlar.
Herhalde. Çok da mutlular. O sığ hayatları ve acınası işleriyle nasıl mutlu olabiliyorlar?
İyi ama evde onları bekleyen eşleri var. Bizim neyimiz var? Hı? Alınmak yok.
Bizim tutkumuz var.
Oh.
Ve buradan çıktığımızda o tutku bizi bu salakların hayal bile edemeyeceği yerlere götürecek.
Evet, iyimserliğine hayran kaldım.
Buradan çıktığında ne yapacaksın Samuel?
Eğer çıkmaya başarabilirsem ne yapacağımı tahmin ediyorsundur.
Evet ediyorum. Ama senden duymak istiyorum.
Tüm zamanların en büyük korsan hazinesini bulacağım. <laughs> Ki eminim bunu duymaktan oldukça sıkılmışsındır.
Hiç sıkılmadım. Henry Avery'nin efsanesi ve onun 400 milyonluk takı ve altınları benim için tatlı bir ninni gibi artık. Bulabileceğine inanıyor musun?
Fırsatım olursa mı? Kesinlikle.
Tutku. Avery'nin o sözü neydi?
Ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım.
Düşünme şeklini sevdim.
O da neydi öyle?
Hayatının fırsatı Samuel.
Señor Alcázar, un gusto verlo.
8 metre.
Oh.
¿Qué hacemos con él?
Samuel, kendi şansını aramaya hazır mısın?
Evet.
Vamonos.
Ah siktir.
Los demás están en pozisyon.
En camino. Todo va de acuerdo al plan, señor.
Mükemmel.
Bunu ne zamandır planlıyordun?
Buraya adım attığımdan beri. Samuel, hadi. Hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Vay anasını be.
Pedazo de mierda.
Vete la puerta.
Nunca saldrás de aquí.
Silencio.
Aman tanrım.
Bu adamlar sadist. Dünyaya iyilik ediyoruz he? İşte lazım olacak. Nasıl kullanıldığını hatırlıyor musun?
Evet, hatırlarım herhalde.
Abran todas las puertas.
Ah, Hector. Bunu yaparsan bir isyan başlatırsın.
<laughs> Haklısın. Hakanlo. Yakın dur Samuel.
Bu delilik.
<laughs> Kazanmamız gerekecek. Sigan al frente. Gidelim.
Bitirelim şu işi.
Samuel sıkarım. Hadi gidelim. Onları sağ yakalayalım. Alın bakalım. Mátenlos a todos.
Pueden.
Tekerlerini sersem.
Teşekkür ederim.
Gördün mü? Plan işe yarıyor.
Evet, gördüm.
Samuel yürü hemen.
Peki şimdi?
Estamos en posición. ¿Están listos?
Sí. Busquen dónde cubrirse.
Samuel bir yere saklan.
Ne? Neden?
Dediğimi yap. Sen iyi misin?
Evet. Evet, iyiyim.
Las camionetas están en camino. ¿Y este gringo?
El gringo está conmigo. Mantenga
Lanet olsun.
Geri çekil abi. Hadi.
Evet.
Temizleyin hadi.
Soluklanmayı unutma.
El área está asegurada.
Estamos bien. Samuel siper al. Samuel, birazdan ya öleceğiz ya da özgür kalacağız. Hazır mısın?
Ah, pekala.
¿Para irnos? ¡Salgamos de aquí!
Samuel geri çekil.
Ah, siktir be.
Ediyorum.
Şimdi ne yapıyoruz?
İlerle hadi.
Başaramayacağım.
Evet, gördün mü? Rahat rahat uyuyacağım. Yürü hadi.
Las camionetas están en camino.
Durmak yok. Durduramayacaklar.
¡Atrás!
Git. Onları boş ver. Koş hadi. Agua. Hadi Samuel, iç şunu.
Hayır, ben iyiyim. İyiden bile öteyim aslında.
<laughs> Al, susuz kaldın. Hadi iç.
Sağ ol.
Samuel Drake'in bir sonraki adımı ne?
Bir sonraki adımım ne mi? Önce banyo yapacağım. Sonra gerçek bir yatakta uyuyacağım. Belki de yanımda yatacak güzel sıcak bir vücut bulurum. Kardeşimin izini sürerim. Bunlar iyi bir başlangıç olur.
Evet, iyi olur. Peki, sence Avery'nin hazinesini ele geçirmen ne kadar sürer?
Bilmiyorum yani. Amerika'ya dönüp araştırmaya devam edeceğim.
Ne kadar?
Başlayana kadar bir şey söylemem zor.
Yerini bildiğini söylemiştin.
Evet, biliyorum. Evet ama... Bak, Avery öyle üzerinde kocaman bir çarpı olan bir harita falan bırakmamış, tamam mı? Ama elimde bazı sağlam izler var.
Tetengasaki.
Abla, tamam. Dur, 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 dur bir dakika. Hey, sakin ol. Hey. Ah.
Seni severim Samuel. Daha da önemlisi sana inandım. Burada olmanın nedeni de bu.
Ben hazineyi bulabilirim. Sadece biraz zaman lazım.
Dame un cuchillo. Tamam. Sorun şu ki şu anda kafam bir yığın şüpheyle dolu.
Hector, dinle beni. Hazineyi kesinlikle bulacağım. Yemin ederim.
Ne kadar sürer?
6 ay.
<laughs> İnsanlar çok tembel. Hep ihtiyaçları olan süreden daha fazlasını isterler. 3 ay.
3 ay da mümkün de.
3 ay. Hazinenin yarısı. Becerebilir misin? Söyle.
3 ay. Hazinenin yarısı.
Şimdi, eğer kaçarsan ya da hazineyi saklamaya kalkarsan ya da yetkililere gitmek gibi bir aptallık yapmaya kalkışırsan haberim olur. Ve hiç ummadığım bir anda orada olurum. Ve o noktada ölüm erişemeyeceğim bir merhamet olur. Al. Hadi. Kalk. En yakın kasaba. 10 kilometre uzakta, şu yönde güneşin doğuşuna doğru. <laughs> Dışarıda güneşin doğuşunu görmeyeli epey zaman oldu. Vamos.
Peki ya bulduğumda? Nasıl olacak?
Merak etme. Zamanı geldiğinde payımı almaya gelirim. Buena suerte Samuel.
Yani Alcazar gitmeme izin verdi. Ve işte buradayım.
Bu hiç iyi olmamış.
Niye? Gider kaldığımız yerden devam ederiz ve
Kaldığımız yerden mi? Sam, kaldığımız yer falan yok. Rafe ve ben kaçtıktan sonra Rafe, Aziz Dismas Katedrali'nin çevresindeki tüm arazileri satın aldı. Haftalarca didik didik aradık. Avery'nin hazinesi orada değil. Gerçi bu Rafe'i durdurmadı. Salak herif. Yıllardır kazıyor ama hala bir çömlek bile bulamadı.
buna hiç şaşırmadım.
Nasıl şaşırmadı?
Yani ben de kendimce bazı araştırmalar yaptım. Ve eminim Rafe'in elinde bu yoktur.
İnsan internette harbiden de ilginç şeyler bulabiliyor.
İyi de Aziz Dismas'ın haçı bu.
Emin misin? Çünkü bizim bulduğumuz hasarlı ve boştu hatırlarsın.
Ha siktir, bu hala sağlam. Avery birden fazla haç yapmış.
Evet. Yani demek ki Panama'dakinde olmayan şey...
Hala bunun içinde duruyor büyük ihtimalle.
Hı hı.
İyiymiş. Nerede peki bu?
Aa, bu nadide parça 3 gün sonra açık artırmaya çıkarılacak. Rossi malikanesinde.
Rossi malikanesi mi?
Orayı biliyor musun?
Evet. Bir şeyi merak ettim. Çok iyi korunan özel bir kara borsa müzayedesini davetiye almayı nasıl planlıyorsun?
Şey ya, bir davetiye ihtiyacımız yok desem mesela.
Ha. <laughs> Tamam peki. O kalantorlara direnecek parayı nereden bulacaksın? Evime ikinci ipoteği koydursam bile paramız yine yetmez.
Aa,
Ama evet, sen onu oradan çalacaksın ha?
hayır. İkimiz çalacağız.
Ne? Aa, hayır olmaz. Hayır abi bak ben yapamam. Ben bıraktım.
Ne?
Hayır bak ben artık bu tür işler yapmıyorum. Ayrıca piyasada bu tür bir işi gayet iyi halledebilecek daha donanımlı insanlar var.
Mesela kim?
Ne bileyim ben mesela...
Hayret bir şey.
Mesela Charlie Cutter olabilir.
Hayır, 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 kesinlikle olmaz.
Ben hep bu tür işleri bu adama yaptırıyorum.
Ne Charlie'ye ne de ismi telefonda kayıtlı başka birine hayatımı emanet edemem, anladın mı? Bu işte sana ihtiyacım var.
Hadi ama sen başka bir yolu olmalı.
Kalan süreye bakarsan yok. Ve Alcazar'a göre de yok.
Hey merhaba aşkım, ne haber? Evet bak olanlara inanamayacaksın. Jameson biraz önce elinde belgelerle ofise geldi. <laughs> Evet. Biliyorum ama görünüşe göre o Malezya işini kabul etmem gerekecek. Bir şeyler görebildin mi?
Bir grup üst tabaka ayak takımı hırsız balo için hazırlanıp gelmiş. Ve Sullivan'dan hala bir iz yok.
Daha epey vaktimiz var.
Görünüşe göre depo malikanenin arkasındaki binada bir yerde. Oradan görebiliyor musun?
Sadece üst kısmını. Kim bilir o depoya neler koymuşlardır.
Biz sadece Avery'nin haçına odaklanalım, olur mu?
Bilemiyorum. Eşine şöyle güzel bir şeyler götürmek istemez misin?
Komikmiş. Lütfen işi basit tut.
Tamam, basit. Eğer sadece ikimiz olsaydık iş daha basit olurdu.
Sam.
Şimdiye çoktan içeri girmiştik.
Ama sorunsuz olmazdı.
Sullivan'dan ses çıkmaması ihtimaline karşın yedek bir plan düşündün mü bari?
Hayır, çünkü gelecektir.
Peki ya yakalanırsa?
Sam, müzayedeyi yürüten adamları tanıyor. Laklakede de üst kata çıkacak, pencereyi açacak ve biz de içeri gireceğiz. Gayet sağlam bir plan.
Aha.
Pekala, tamam. Durma, söyle.
Ya haçı kendisi için çalarsa?
Hayatta yapmaz öyle bir şeyi.
Victor Sullivan. Aynı Victor'dan bahsediyoruz değil mi?
Evet, geçmişte çoğu kişiye kazık attı ama bize atmaz.
Hayır, sana atmaz.
Bak, hiç karşılıklı oturup konuşmadınız.
Durumu basitleştirme.
Ben ona güveniyorum, tamam mı? O aileden biri. Hayır, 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 bak. Senin de ona güvenmeni istiyorum.
Tamam, tamam.
Bizim için gelecektir. Er ya da geç.
İyi ama en azından düşünmen lazım. Ya bir şey olur da üst kata çıkamayıp
İşte. Gördün mü? Güven.
smokinini temiz tutmaya çalış.
Sağ ol.